E-ticarete yatırım yapanlar, e-ticaretin daha önceden bu pandemi döneminde hazır olan firmalar aslında bundan kazandı diyebiliriz. Önümüzde çok büyük bir yol var. E-ticareti hep beraber daha da büyütmeliyiz.
Biz neredeyse hani bu işte Black Friday zamanları yurt dışında yapılan kampanyaları artık her ay yaşamaya başladık.
Hala daha e-ticarette Türkiye'de yol var. Daha herkes online'dan alışveriş yapmış değil pandemiye rağmen.
Şimdi pandemi döneminde zaten şu bir gerçek ki insanlar e-ticaretin önemini anladı.
Sektörde de e-ticaretin algısı çok değişti. Belki 1-2 senede, 3 senede gidilecek nokta 2-3 ayda gidildi e-ticarete Türkiye'de.
Pandemiyle beraber aslında şimdiye kadar hiç kazanamadığımız bir kitleye, profile seslenme şansı bulduk.
Da yıllık hedeflerimizi yılın ilk yarısında tamamlamış olduk. Çok daha önemli rakamlara ve büyümelere şahitlik edeceğimizi düşünüyorum yılın kalan döneminde.
3 yıldır yaptığımız yatırımın bir karşılığını görme fırsatı oldu.
Dagi e-ticaret sitesini yürütürken çok büyük ve çok ciddi bir taleple karşılaştık.
Bu dönemde insanların ihtiyaçlarına göre bir evrilme yapabilen herkes başarılı olmuş olarak görüyoruz. Biz de onlardan birisiyiz.